Efendim dolar, dolar, dolar. Bakalım dolar tüm para birimlerine, tüm varlıklara karşı yükselmeye devam edecek mi, etmeyecek mi? Cüneyt, niye dolar diyorum? Çünkü tüm her yerden para kaçıp güvenli bir tane liman görüyor, dolar. Ve Amerikan Merkez Bankası para verip doları harcayın, harcayın, harcayın demesine rağmen Amerikalılar da Türkler gibi dolar tutuyorlar. Tek güvenli liman burası diyorlar. Amerikalılar diyor ki Amerikan Merkez Bankası doları veriyoruz bedava. Ya ne olur yatırım yapın, hisse senedi alın, harcayın. Doları tutacağız diyorlar.
Aynen.
Dolar grafiği ne söylüyor bize?
Şimdi dolar grafiğine geçmeden önce şunu da belirteyim. Bir dakikalık ne oluyor? Net olarak virüs etkisi tepe yapıp normalleşme başlayana kadar bütün merkez bankaları ve bütün kamu otoriteleri finansal sistemin ayakta kalmasını oynuyor.
Bir ay daha.
Aynen.
Bir ay daha.
Likidite krizini engellemek, akışları bozmamak ve bankalar başlığında bütün global sistemdeki para akışlarını döngüsünü bozmamak. Amaç bu.
Şirketler batmasın diye para veriyorlar.
Aynen.
İnsanlara da para veriyorlar harcayın diye, şirketlere de.
An itibariyle bütün alacaklar vadeli hale geldi çünkü.
Evet.
Ve vadesinin ne zaman çözüleceği belli değil.
Ben para veririm diyor ama Amerikan Merkez Bankası da Avrupa Merkez Bankası da.
Yani kesinlikle Japonya Merkez Bankası da ve bütün majör merkez bankaları bu kabiliyeti olanlar. Olmayanlar da kamusal desteklerle ve Merkez Bankası'nın yan önlemleriyle götürüyorlar. Özetle virüs tepe yapmadan, yayılımız aynı Çin'deki gibi, aşağı doğru inmeden veya bunun aşısı bulunmadan temkine devam. Çünkü piyasaların nerede döneceğini belirleyecek olan maalesef virüsün kendisi. Piyasaları bozan virüs, piyasaların normalleşmesini sağlayacak olan virüsün sahneden çekilmesi.
Ben katılmıyorum.
Yani
Yetmez. Çünkü virüs katılsa piyasa geçici toparlar, ekonomiler resesyondan kurtulamaz.
en az o ayrı konu.
Bunu ayrı konu.
Ha, resesyon mu, stagflasyon mu o noktaları tartışmak için zaman var.
Şunu demeye çalışıyorum.
Hasar tespiti.
Piyasalardaki toparlama kalıcı olmayabilir. Neyse o ayrı konu diyelim, biz bugünü konuşacağız.
O ayrı konu. Sonralarda tartışalım.
Biz bugün.
Hemen gelelim hızlıca dolar endeksine.
Lütfen.
İşte gelinen nokta 100'ün üzeri.
Evet. Dolar endeksi.
Biz dolar endeksi. Global ölçekte doların 6 para birimiyle en büyük ticaret yaptığı 6 birimiyle korelasyonla oluşmuş dolar endeksinde ilk defa 2017'den sonra bir kez daha yüzlerin üzerindeyiz.
Hı hı.
Ben Bernanke 2014 ben bu işi bitirdim dedikten sonra hızlı bir yukarı yönlü hareket. 2017'lerde tepe gören 103'lerde dolar endeksi, sonra gevşeme, global ölçekteki hareketler, Fed'in aksiyonlarını nötre çekmesi.
Ciddi bir trend desteği 2018'lerin başında, oralar 88'ler. Ondan sonra tekrar yukarı yönlü hareket. Çünkü piyasa sanki bir şeyleri de okumuş, dünya büyüyemiyor. Merkez bankaları devrede kalmak zorunda kalacak.
Para veriyor, ittiriyor.
Ve dolara doğru zaten başlamıştı hareket. Trump'ın da etkisi ticaret savaşları, Trump'ın azil süreci vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi hepsini geride bıraktık ve dolar endeksine 100 üzerinde, 101 üzerinde hatta hareketler bize şunu söylüyor. Bütün global ölçekte herkes dolarize olmuş durumda. Dolar likiditesini sağlamak, dolar likiditesini ayakta tutmak, bütün merkez bankalarının koordineli hareketi ayrı bir şey ama bu dolar endeksi ekstra baskı demek özellikle de gelişen kurlara.
Bu endeks düşmeden,
Pariteyi etkiliyor, bütün her şeyi etkiliyor. Normalleşme sinyali almayacağız.
düşerse nereye kadar düştüğünde normalleşme sinyali alacağız. Çıkarsa daha ne kadar kötüleşebilir?
Bir kere yüzün altına şuraya geldiğimizi görmek lazım. Okla göz, yani yüzün altında şu
Evet. Dolar endeksi 100'ün altına 95 ve altına doğru hareket etmeli.
90, hani 95-100 bandına ortalamalara çekilmesi, yani 13 haftalık 55 haftalık 97-98'ler. En azından oraya gelsek bu normalleşme sinyalidir. Biraz hisse senetleri rahatlar, tahvil piyasaları rahatlar, kurlar rahatlar. Onun dışında bize en büyük riski gösteren endeksle başladık. Lütfen yüzün altına inme potansiyeline dikkat edin. Hatta şu gördüğümüz 103 500'leri geçecek olursak 105'lere doğru bir hareket oluşabilir. Çünkü bakın bunu aylığa çeviriyorum. Daha öncesi tarihinde 120'ler var sevgili Artun.
Tamam. 100'ün üzerinde üzer, pardon, 100'ün altında üzer, 100'ün üstündeye dilim varmadı, geçtim.
Aynen. Şimdi hemen S&P'ye geçelim ikinci grafik.
Bravo, ona geçelim. Geldiğimiz seviye, evet, önemli bir destek seviyesi bugün itibariyle çalıştı.
ABD borsalarının geldiği noktayı gösterelim.
Bizim borsamızda yukarı gitti. Nedir o 3 destek noktası?
Aynen. 2350'ler sevgili. 350'ler. Omurga değerdir.
2350. Evet.
2500 altında kaldıkça 2350'lerden geçen hafta da söylemiştik.
Evet.
2300-350'lerden destek görmek çok önemli. Çünkü bak başlayan 2009 Mart ayında 666'dan başlayan tren yara aldı.
Evet.
Trend yara aldığı andan itibaren son 2019'un başında gördüğümüz bu keskin düşüşün geldiği noktadan geri dönüş çabası. İşte buralar 2300-350'ler çalışırsa tekrar ana trendin içine dönme ihtimalimiz belirir.
Anladım.
Ana trend neresi? Onu da söyleyeyim hızlıca. 2550-2700 band. En azından şu ana trendin içine dönmek, devamında yukarı yönlü 3000'lere doğru hareket oluşacak mı oluşmayacak mı o zaman konuşuruz. Şimdi direniş günleri. Destekler nerede çalışıyor? Satışlar nerede konsolide olmaya başlıyor? Satış tarafına nerede alış girmeye başlıyor? Çünkü hızlıca hisse senedi sattılar. Bugün Amerika'dan FED'den bir açıklama daha geldi fonlara dair. Özellikle hisse tarafını destekleyici yatırım fonlarını gerekirse dedi biz oraya likidite sağlarız, gerekirse alım yaparız.
Yatırım fonlarına likiditesi alırız. Peki.
Yani kamu bir noktadan sonra hisse senetlerinde alım yapmaya başlamak zorunda kalabilir bütün global ölçekte.
Esasında işin
Özellikle Trump'ı da çok ilgilendiriyor bu grafik.
özü Trump mı kazanacak, korona mı diyoruz. Eğer borsalar bugün, tabii bugün Twitter'da şunu demeye çalıştım.
Sen gelen gideni aratır demişsin.
Amerikan borsaları Trump geldiğinden beri tüm kazançlarını bugün itibariyle geri verdi. Buradan daha aşağısı Trump'ı götürür.
Aynen. Yani özetle bizim dolar endeksinden sonra bakacağımız ikinci önemli major grafik S&P 500 endeksi, yani ABD borsaları.
Şirketler çalışmazsa, insanlar harcamaz, şirketler yatırım yapmaz, para kazanmazsa ekonomi durur. Bunu durdurmamaya çalışıyor.
Üç şey satıyorlar. Bir, stop loss satışlar. Long'da olan pozisyonların stop loss satışlarla bozulması. İki, beklentiler ve öngörüler bozuldu. Hangi hisseler ayakta kalacak, hangi hisselerin bilançosu normalleşecek mı?
Evet. Lehman gibi batan olacak mı? Yoksa batmadan bu işi çözeceğiz mi? Ya da batanları nasıl seçeceğiz gibi sorular var.
Aynen. Üçüncü efekti de aman ben likitte kalayım, sonra hisse senedine dönerim diyenlerin satışı. Bu üçünün satışı birleşti. Bizi bu noktalara getirdi.
Altına dönsen, ben bu arada yapalım ama peki bir şey daha söyleyeyim sen buna dönerken.
Bu arada bir DAX yapalım mı? Bir de Almanya'yı görelim.
Şimdi arada geçen yayında çok telefona bakıyorum diye Murat Sağman'la serzenişte bulunanlar olmuş. Piyasa o kadar hareketli ki mesela şimdi Viop'ta 103.150'ye geldik. 103.700 seviyesi, senden önce söyleyeyim, o kadar önemli bir seviye değil ki 104.000'in üstüne doğru atıyordu. 103.700'ün altına gelince 103.000 lira geldik. Biraz sonra anlatacağız.
Anlatacağız.
Onun için bakıyorum, kusuruma bakmayın, DAX'a bakalım.
Şimdi DAX işte Avrupa'nın en çok etkilendiği, hatta Dünya Sağlık Örgütü'nün bu işin merkezi dediği Avrupa'nın en önemli borsasının geldiği nokta. 13.800-14.000 diyelim kabaca. Geldiği nokta 8.000'lere kadar bir düşüş.
%50'ye yakın neredeyse.
Aynen öyle.
Türk borsasıyla, Türk lirasıyla, Amerika, Alman euro parasıyla euro endeksi arasında bence bir fark yok Amerika gözünde. Çünkü Amerikan dolarına karşı euro neyse TL de o.
Aynen. Aynen öyle ve şu düşüşü geri almak için %100 yükselmek zorunda. Bu bütün borsalarda var. Yani şu an DAX'ın o tekrar tarihi zirvelerine ulaşabilmesi için %100'lük bir performans gerekiyor. Biz şunu söyleyelim, DAX'a da bakmalıyız bence Avrupa'yı anlamak adına. Bu işler Avrupa'da düzeliyor mu? %70'ine sirayet ediyor halkın diyen Almanya'da.
Pariteyi konuşacağız birazdan.
Yani 8 binler çok önemli DAX'ta sevgili Artunç. 8 binlerin altına gelirsek ciddi bir boşluk var. Nerede destek buluruz? Bu tamamıyla öngörülemeyen bir bölge. Her yerden dönebilir, hiçbir yerden dönmeyebilir noktası.
Gelişen piyasalardan para çıkıyor.
Aynen.
Gelişen piyasalara kim kredi verdi? Hangi bankalar?
Hepsi.
Avrupa bankaları.
Avrupa bak ilk onlar verdi. Fransa hatta ben
Batık bankalar var Avrupa'da şu anda.
aynen.
Dolayısıyla Avrupa düzelmez.
Stres testi bile yapmayacaklar.
Tabii. Bravo.
Hatta Yunan tahvilleri dahil her şeyi alacağız dedi. Dün akşam olağanüstü toplantıda 750 milyar tahvil.
Tabii. Tabii. Euro dağılır diyorum.
Aynen.
Euro dağılmayacak diye açıklama yapıyorlar.
Bu arada İtalya faizleri 3'lere geldi.
Tabii.
İtalya tahvillerini alıyor. Biz ne dedik? İtalya önemli, junk bond gibi.
Junk bond gibi. Tabii.
Aynen o noktaya düşürdü ve alıyor.
Yunanistan'ın durumuna düştü İtalya.
Şu an öyle.
Daha önce Yunanistan'ın düştüğü duruma düştü.
Yani faizler tekrar 7'ye gitmesin diye 3'lerden müdahale geldi.
Aynen.
Bu arada DAX'ın normalleşmesi için 10 bin, 11 bindeki gap'ler var ve şu aşağıdan gelen trendin içine dönmesi 11 binler. Yani 8500'lü fiyatlardan 11 binlere gelecek ki, üzerine geçecek ki yine belirleyecek olan virüs.
Geçelim. Geçelim, gelelim altın altın konuşalım.
Şimdi ne istiyorsun söyle. Altın.
Çünkü herkes diyor ki hani güvenli limandı. Ya güvenli liman ama her yerden daha güvenli başka bir liman var. Dolar. Dolar yükseldikçe, hisse senetleri değer kaybettikçe elindeki portföydeki ne varsa karlı olabilecek, ne varsa teminat olabilecek fonlar onları satıyorlar. Altında bu yüzden
Artı merkez bankaları likidite yaratmak için altın satıyor.
de vermek için altın satıyor. Tabii.
Yani bu işin hem fiziksel taraftaki satışı var hem piyasa satışı var. Yani iki yönlü düşünmek lazım altın gücü ama altında trend bitti mi? Hayır.
Yükseliş trendi bitmedi.
Altındaki bitmedi. Altındaki trend çok güçlü.
Bitmemesinin göstergesi ne? Bittiğini nereden anlayacağız?
Biz 1700'lere hedef göstermiştik. Orayı gördükten sonra satışlar geldi. An itibariyle 1500'lerin altına trade ediyor gibi gözüksek de bizim trende başladığımız bölge 1380-1400 bölgesi sevgili Artunç. Yani o 1900'lerden başlayan düşüşün bizi devamlı bloke ettiği, senelerce bloke ettiği yer 1380-1400.
Hı hı.
Bak orası geçildiği andan itibaren hareket 1700'lere.
Bambaşka bir yere gitmişti.
Yani ondan sonra işte 1800, 1900 ve üzerini konuşur hale geldi.
Kaçız şu anda?
Şu an itibariyle sevgili Artunç altında 1511'lere doğru bir tepki yaşıyoruz.
Ben de bakayım. Ben 1480 görüyorum şu anda altındaki fiyatı kardeşim.
Doğru, 1480 doğru, 1480'ler.
1480.
Yani 1480-1500'ler zaten bu işin 200 günlük ortalaması. 200 günlük ortalama üzerinde tekrar 1600'lere doğru tepki hareketleri
1470 çok önemli diye not aldım.
Aynen 1470-1480 çok önemli. 200 günlük ortalama altında kaldıkça 1450 ve 1400 bandına geri çekilmeler potansiyel, daha önce de denediğimiz yerler ama sanki buralar alım yönünde kullanılabilir ons altında. Çünkü 1500 üzerinde kaldıkça 1600'leri her an deneme potansiyeli var. Piyasalardaki panik satış bittiği andan itibaren bu kadar paranın enjekte edildiği ortamda kim yükselir? Artı yüksek enflasyon
Dolardaki yükselişin durduğu dünyada bir, ekonomilerin hafif hafif artık ya çok kötüydü birazcık da ileriye bakalım dediği gün enflasyon gelecek, o zaman altını kimse tutamayacak.
ihtimali. Bu arada dolar endeksinin 101 üzerindeki hareketinin de altın üzerinde baskı oluşturduğunu söyleyelim.
Sözünü söyleyelim. Gramda da 300'ü görme ihtimalimizi yok saymamak lazım.
Lazım ama 300 ve altı fiyatlamalar uzun vadeli defansif portföyler ve yatırım bekleyen portföyler için muhakkak altın koyma yeri.
Viop'a dönelim. O sırada ben Euro dolarla ilgili son rakamı söyleyeyim. 1.0861. Cüneyt burada 1.12'lerin kırılması durumunda 1.14'lere kadar bir hareket olabilir demişti.
Parite Geçelim mi o zaman?
O istersen onu yapalım. O gerçekleşti. Ardından olması gereken, yani uzun vadede benim söylediğim euro dolar 1 olacak hareketi şu anda başlamış gibi gözüküyor.
Aynen. Aynen. Yani 1.13, 1.15'ler potansiyel demiştik. O hareketi gördük, hızlıca gördük.
Çok hızlı gördü.
Çünkü dolar endeksi 94-95, Avrupa bir an sanki farklı nokta ama virüs Avrupa'ya oturduğu andan itibaren İtalya özelinde, İngiltere özelinde.
Evet.
Yani Avrupalı liderleri de burada suçluyorum, kusura bakmasınlar. Paniği bilerek yükselttiler, o da tartışılır ama herkes demek ki hayır.
Abi sen başkasının liderini suçlama, boş ver. <laughs>
Herkes kendi ekonomik problemini virüse atar gibi bir pozisyon var. Özellikle bu Avrupa'da taç yapmış durumda. Ama biz Euro dolar paritesindeki tekniğe döndüğümüzde tutunamadık tabii ki 1.15, 1.12.50 bandında. Hızlı gördükten sonra bütün ortalamalar 1.10, 1.11 bandı içinde. 50, 21 ve 200 günlük ortalamalar sevgili Artunç.
Yani buradan sonra ne olur?
O 1.10.
1.08'in altını kırarsak ne olur?
Bak en önemli benim yerim 1.0750.
1.08.50'deyiz. 1.07.50 kırılırsa
Kırılırsa 1.05'e kadar boşluk var.
ben bu sene 1.05 ardından 1 bekliyorum.
Hatta 1.6 devamı mümkün olabilir.
Tamam.
Ama hangi senaryoda? Doların devam ettiği senaryoda ya veya
Tabii tabii. Önümüzdeki bir ay içerisinde olur mu bu?
Avrupa merkezli. Yani şu anki indikatörlerin görüntüsü de bize en azından 1.0750 çalışmazsa 1.05 diyor.
Peki yüzde kaç olasılıkla bir ay içerisinde parite bir seviyesini görür?
Bir ayı bilemem.
1.05'i.
Yani %20 diyelim ben şu an itibariyle.
Sen daha bu iş toparlar diye düşünüyorsun. Bir ay eğer bu iş çözülmezse
Muhafazakar davranın. Ama 1.05'in görülme ihtimali daha yüksek şeye göre.
çok yüksek.
1.0750 orada pivot değer.
Anladım.
Tepkiler geldiğinde tepkilerin kalıcı olması için de 1.10, 1.11'in aşılmasına bakacağız. 1.12.50'de yukarıdaki hareket alanımız.
Tabii bu yayın canlı değil ama söyleyeyim, bakın yine Amerikan borsalarına satış geldi. Satış geldiği andan itibaren de 104 binin üstündeki VİOP 103.350 lira geldi. Bu arada VİOP'a dönelim istersen yavaştan.
Tamam.
Çünkü biraz önce yine anlattığı 2350 seviyesi çok önemli bir destek. Bugün S&P'de orası sabahleyin tuttu, çalıştı. Şimdi kırılır mı kırılmaz mı konusu o kadar önemli.
Ona bakacağız.
Dönelim buradan VİOP'a.
Şimdi VİOP'ta geçen hafta da söyledik. Yani 21.50 150 binden.
Nereden geliyoruz? 150 binden. Nereye geldik?
100 binleri.
Avrupa borsalarından farkımız var mı? Yok, %50 abiciğim.
Yok. Yani.
Amerika Avrupa'ya ne yaparsa bize de aynısını yapıyor.
Ha biz tabii %50 bir performansla en azından VİOP tarafında tepeyi görme ihtimalimiz olacak. Yani bir DAX'ın %100 performans ihtiyacına göre bizim durumumuz biraz daha iyi gibi görece.
Hayırlısı inşallah. İnşallah.
Ama ben net olarak söyleyeyim, 98-50-100 bin bandı VİOP'ta çok ciddi destek. O bölgelere geri çekilmeler alım yönünde şimdilik çalışıyor tepki amaçlı.
Evet, 2 gündür çalışıyor.
Stop loss'lu gitmek kaydıyla oradan alınan pozisyonun aynen öyle 103, 104, 105'lerde satılıp kısa vadeli trade etme imkanı veriyor.
98 100 binden. Verdi.
Ama daha uzun ki veriyor, vermeye de devam etti birkaç gündür.
Verdi. Bak ben sana çok özür dileyerek bir şey söyleyeyim.
Ki bugünün düşüğü de 100.050 bu arada.
102.500, 102.000, 101.500 destekleri çalıştı.
Aynen.
Bugün 103.700'e kadar gitti. Üstüne attı 104.000'e.
Aynen.
Oradan long mu olunur derken Amerikan borsaları eksiye döndü. Şimdi aşağı geldik.
İşte gözümüz niye S&P 500 dolar endeksi de olmak lazım bizi de anlamak açısından işte bize gösteren bir grafik. Ama şunu söyleyeyim, yani tekrar yükselişe dönmek için bir kere 200 günlük ortalama kadar trade etmek lazım. 115-117'ler. Devamında 121-130'lar ortalamalardan ciddi saptık. Her şey normal olsaydı çok iyi bir adım yeri derdim de bu virüs nereye kadar gidecek, ne kadar ekonomileri baskılayacak, ne kadar problem yaratacak onu bilmiyoruz.
Gel hadi bir dakikada onu konuşalım. Ben Mayıs'ta pik yapacak demiştim. Mayıs'a daha 2 ay var.
2 ay var. O da Mayıs'tan daha uzun sürebilir yorumları da geliyor.
Evet, Trump çıktı Ağustos dedi.
Umarım sen haklı çıkarsın.
Ben haksız çıkarım. İnşallah bu iş çok çabuk çözülür.
Hatta Nisan'da çözülür yani.
İnşallah ama gözüken o ki bu her yerde görülenin benzeri maalesef bizde de olacak gibi gözükmekte. Bu iş için aşı bulma bir seneden önce değil, bunun ekonomik etkilerini anca azaltabiliriz, ortadan kaldıramayız.
Ama geçen hafta bir şey söylemiştik geçen haftalarda, hatırlıyor musun? Sen de Allah Allah demiştin. Trend artık bitti demiştim, hatırlıyor musun? Kısa vadeli trade'ler, hatta trendin içinde bile kar al, tekrar trendin içinde devam et diyordum. Çünkü haber akışları çok artık hızlı, piyasa tepkisi vermeye başladı. Piyasalarda kırılganlık var. İşte bunu gösterdi 2 haftalık süreç bize.
Yani
Çok çabuk stop olman lazım. Terste kaldığın zaman kârdaysan iz süren stopla kârını bir kere sigortalaman lazım. Pozisyondayken zararını bir kar stopuyla yapamıyorsan bir zarar kes stopuyla yapıp tekrar pozisyon içine girecek yeterlikte ve güvende olman lazım. Hisse senedi tarafındaysan durum biraz daha farklı. Orada sen dediğin gibi mevcut pozisyona ve trende inanıyorsan, risk yönetimini yapıyorsan, kaldıracını düşük tutabiliyorsan, margin call yeme riskinden uzaksan o ayrı bir şey.
kaybedebileceğiniz para miktarını belirleyin. O para miktarının üstüne çıkmayın ve esas investment, yatırım portföyünüzü koruyun.
Ama
Trading'de ne yaparsanız yapın.
yapın. Yani o investment'la dediğin gibi yatırımla ana profil senaryoyla bu trade'i ayırmak lazım artık. Trade çok farklı bir şey. Dediğim gibi 100 bin, 98 bin içinde 103, 105, 110 bin tepkilerini oynamak mümkün. Ama 98 binin altında ciddi boşluk var bir noktada. 88-90'a kadar inmemiz mümkün diyelim.
Bitirelim.
Bir dolar TL var.
Aa, dolar. Ya boş ver, konuşmayalım dolar TL'yi de.
Bir gösterelim ama en azından son olarak.
Söyle peki.
6.55 çok kritik sevgili Artunç. Hatırlatayım bir kez daha. 6.55 geçilmesi durumunda 6.87-20'lere doğru hareket imkanı olabilir. Çünkü dolar endeksi güçlü, çünkü virüs etkisi. Normal olmak için en azından şu bandı korumak, 6.15, 6.50 içinde kalmak önemli olacak. 6 pivoda geri çekilmeler Hala riskleri sınırlamak ve alım için bir fırsat gibi gözüküyor.
6'dan al, 6.50'nin üzerinde sat gibi bir TL'yi gibi gözüküyor.
Ya da 6.50 civarında gibi.
Cüneyt, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağlıkla gel kardeşim. Buraya gelerek esasında biraz risk de alıyoruz. Risk yönetimi açısından bundan sonraki yayınları becerebilirsek evden yapmaya çalışırız.
Evden yapacağız.
Efendim sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hepinize iyi bir gün diliyoruz.